Evet kızlar, şimdi herkes nerede ne yapacağını anladı diye düşünüyorum. Değil mi? Ha, tamam. Ee, kızlar eğer sizden memnun kalırsam yani ileride konakta olacak davetlere falan sizi yine çağırabilirim. Ona göre çalışın, tamam? Kız hadi siz gidin bir Cemile ablaya yardım edin. Bir aperatifleri falan bir şey getirin hadi. Ee, siz de gidin bu kış bahçesinde örtüler, çiçekler falan filan var. Onları alın gelin hadi. Hadi hızlı biraz kızım. Yoruldum yeminle.
Ateş Bey.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Sağ olun, sağ olun. Vallahi görüyorsunuz işte bütün çabamız kardeşimle sizin mutluluğunuz için. Vallahi. Gerçi damadımızsınız diye demiyorum ama isminizden sebep midir nedir maşallah ateş ediyorsunuz. Nazar değmesin inşallah.
Eyvallah cidden. Eyvallah.
Kapa ağzını kapa. Yağların akıyor. Lan bir kere şöyle bakmadın bana.
Allah Allah, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Damadımızın hastasıyım. Eren sevdiklerine diyor ya, ateş kalp ben. <laughs> Kız başımıza talih kuşu kondu. Hayatlarımız değişiyor. Sen hala neyin derdindesin ya? Sevinsene biraz deli manyak.
Çetin bak şu an çim yerdeyiz. İnci topuğum var. Dikkat et düşeceğim. Aa.
Kurban olur.
Sen şöyle gelsene. Şöyle gel şöyle. Sen bu herifi araştırdın mı? Neymiş ne değilmiş bak bana. Bakma Çetin hemen. Bir tekinsiz geliyor bana bu.
Ya ben baktım, araştırdım herifi. Bir şey yok. Kolundaki saat bile taklit ya.
Diyorsun.
Ya merak etme, güven bana. Allah Allah.
İnşallah. Kız hadi biraz hızlı, misafirler gelecek ya. Aman.
Ne deseydim Ateş'e Feraye? Gayet güzel kotardım işte durumu.
Sürekli buz gibi yalan söylüyoruz. Benim artık gerçekten dayanacak gücüm kalmadı.
Daha yolun başındayız, farkındasın değil mi? Kaç ayımız var? Altı falan herhalde değil mi?
Hazal tamam.
Ne yapalım kızım, bu minnak için her şey işte. Yalnız Ateş'le konuşurken çok iyi fikir geldi aklıma. Yaman bir saçmalık daha yapsın. Zınk diye açarım Aleyna kartını, Cemile ile ikisini salarım başına, kurtuluruz oh.
Hazal ne olur ya. Ne olur uğraşamam onlarla.
Tamam canım, biliyorum zor.
Sence Ateş bilse benden nefret eder mi?
Sanmıyorum. Yani o çok merak ettiği pisliğin Yaman olduğunu bilse bile yine senin yanında dururdu bence. Yani Yaman'a söylemeni isterdi tabii ama hayır dediğinde saygı duyardı. Bence o çok doğru bir insan Feraye. Yani biraz soğuk bir tip ama merhametli en azından.
Beni rahatlatmak için mi böyle söylüyorsun?
Yani biraz gözlem, biraz umut diyelim.
Aşk kuşlar.
Bir sen eksiktin.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Duyduğuma göre Feroş'un kınası varmış. Okuldan bütün kızları topladım geldim.
Belki bilmediğin başka şeyler vardır. Olmaz mı oğlum? Bilmediğim bir sürü şey vardır. Ama ben sormam bile. Çünkü benden öncesi merak bile etmiyorum. Ama bundan sonra olacak her şey sadece ve sadece beni ilgilendirir. Çünkü Feraye benim karım olacak.
Yaman, ne yapıyorsun sen burada? Deden çağırdı, misafirler gelecekmiş.
Üstümü değişip geleceğim.
Peki.
Buyurun Gülfem Hanım. Dışarıyı görebildiniz mi? Ya eksik bir şey yoktur umarım.
Ah, gördüm fazla bile. E, Ben de perdeleri kapalı görünce burada ne oluyor diye bir bakayım dedim.
Ha ben eve git gel olmasın diye eşyaları buraya koydum da ondan kapalı.
İyi, tamam.
Gülfem Hanım, e, hani Ömer Bey demişti ya her şey böyle usulüne uygun olsun diye.
Hı hı.
Ben de gittim bindallı aldım ama galiba Feraye beğenmedi. Giymeyeceğim dedi.
Beğenmedi öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Ee, o zaman Ardiye odasında büyük babaannenin bindallısı var. Sen onu çıkar, onu giysin.
Ha ben bilmiyorum da ne- nerede?
E, müştemilatın altında ardiye odası var ya, onun içindeki sandıkta işte. Anladın mı? Anladım. Tamam, o zaman beraber gidelim. Hem ben de üstünde bir görürüm bakalım.
Ömer Bey'in daha çok hoşuna gider zaten.
Ay bizi dışarı çıkalım diye hadilemeye geldin oturdun boyanıyorsun burada Damla ya.
Ay tamam ya, altı üstü bir allık sürdüm. Abartma, kalkıyorum.
Siz dışarı çıkın bakayım hadi.
Bir sorun mu var?
Geç Nesrin, koy şuraya. Bırak şuraya. Nesrin'in aldığı bindallıyı beğenmemişsin. Ömer Bey sana her şey usulüne göre yapılacak demedi mi? Sen kimsin de kendi kafana göre hareket ediyorsun? Çıkmadınız mı siz hala? Çıkın dedim. Evet, şimdi çıkar bakalım şu üstündeki ucuz elbiseyi.
Ben diktim bunu. Ucuz değil.
Öyle mi? Bak şimdi daha bir ucuz geldi gözüme. İyice gözüme gözüme battı. Ne yazık ki bu akşam ailemizi temsil edeceksin. Ve oğlumun arkasından gelin kendine hiç de özenmemiş diye laf söyletmem ben.
Çıkarsanız giyineyim o zaman.
Aslında, aslında senin mutlu olman gerekiyor, değil mi? Çünkü büyük bir zafer kazandın. Ama hiç öyle değilsin. Hı? Böyle ağladı ağlayacak gibisin. Sebep?
Gülfem Hanım ne yapıyorsunuz? Kendim çıkartırım.
Utandın mı? Yazık sana, kıyamam. Hep taktik değil mi bunlar? Ha? Böyle ağlamaklı haller. Masum böyle tedirgin bakışlar. Oğlumu da böyle etkiledin. Akıllısın da. Cevap da vermiyorsun. İyice mağdur ol diye değil mi? Ateşin gözüne iyice gir diye. Giyin hadi. Dilerim kaderin, büyük babaannenin ve bu safir yüzüğü takan bütün gelinlerinki gibi olur.